Çilekler harikulade çilekler. Şu anda arabada çilek kokusundan başka bir hava teneffüs edemiyoruz. Sizler için en iyi ürünü elde etmek amacıyla emin olun binlerce kilometre yol yapıyoruz. Son derece yorucu bir operasyon. Doğru gıdaya ulaşmak, doğru e, ham maddeye ulaşmak. Ve Çanakkale'nin bu gördüğünüz harika güzellikteki köyüne geldik. Değerli e, kardeşlerimiz şu anda çileklerimizi hasat ediyorlar. Albion cinsi kesinlikle tarım zehri kullanılmamış, iyi tarım uygulamaları ile üretilmiş harikulade bir çilek. İçindeki rengi göstereceğim. İçinin ve dışının rengini görüyorsunuz. Biz hiçbir ürünümüzde boya, aroma ya da buna benzer destekleyici malzeme kullanmıyoruz. Çilekli dondurma yaptığımızda bunun rengini, aromasını, rahiyasını yüzde yüz çileğin kendisi verir. Sağlıklı kalmak için öyle bir beslenin ki gıdanız ilacınız, ilacınız gıdanız olsun. Size ilaç olacak bir ham maddeyle, size ilaç olacak bir üretim tekniğiyle aromasız, boyasız, şurupsuz, harikulade çilekli sorbe sunacağız. Hasat yapıldı, kasalandı, arabaya da yerleştirildi. İşte çilek ekimi yapılan bölge burası. elli dönüm alanda e, çilek tarımı yapılıyor. Burası da yeni e, hazırlanan bahçe olacak. Tam kırmızı, harikulade bir çilek. Her şeyi devletten beklememek lazım. Çiftçiye bizim de destek vermemiz lazım. Organik gıdayı, iyi tarım uygulamasıyla yetiştirilmiş meyveyi ve gıdayı e, talep etmemiz lazım. Talep olsun ki çiftçi de bunu arz edebilsin. Amacımız sizlere en doğru dondurmayı yedirmek ve e, sizlerin teveccühünüzü hak etmek.
Değerli dostlar, Kalkım'dayız. Kalkım, Çanakkale'ye bağlı Kalkım, Yenice ee, ve Kalkım Belediyesi'nin girişte bir tabelası var. Ee, buraya da bir çilek logosu koymuşlar. Ee, çok güzel. Yani ilçelerin, beldelerin belli bir ürün üzerine uzmanlaşma çabaları ve o ürünün sahiplenmeleri gerçekten çok güzel. Ee, bu onları pazarda daha fazla söz sahibi, e, rekabette daha e, büyük avantajlara ve e, rekabette üstünlüklere çıkaracaktır. Sonuç itibariyle bu güzel bir olay. Fakat ne olur lütfen ilaçlı tarıma bir son verin. Çok fazla ilaçlı tarım yapılıyor. Çok fazla ilaç kullanılıyor. Emin olun, yani iğne ile kuyu kazar gibi pestisit yani tarım zehri kullanılmamış çileği ya da diğer meyveleri bulmakta zorlanıyoruz. Ne olur siz sadece çilek yapıyoruz diye e, e, meşhur olmayın ya da söz sahibi olmayın. Minimum seviyede zirai ilaç kullanıyoruz diye ya da organik yapıyoruz diye ya da iyi tarım uygulamaları yapıyoruz diye ya da güvenli gıda üretiyoruz diye e, söz sahibi olun. Bu son derece önemli. Kalkım'da çileğimizi de aldık e, ve e, hasadımızı sona erdirdik. Buradan şimdi İstanbul yoluna bağlanıp e, eve döneceğiz. Hepinize sevgiler.